Al iki günlük tatili. Kim verdi size Yunan iki günlük tatili? Allah razı olsun onlardan da, onlar onun haberi. Allah razı olsun ondan, onlar onun haberi.
Ha bu yalan dünya, ne derseler desinler. Ha bu yalan dünyada ne derseler desinler. Türkü söylerken nene acele etmesinler.
Ha bu yalan dünyada acı çekerim acı. Ha bu yalan dünyada acı çekerim acı. Var mıdır benim gibi bu hayattan davacı? Var mıdır benim gibi bu hayattan davacı? Ah oğlum ah!
Yazın açar çiçekler, sonbaharda fark etmez. Yazın açar çiçekler, sonbaharda fark etmez. Var mıydı kaderde kapıları kilitlemek? Var mıydı kaderde kapıları kilitlemek?
Karadeniz üstüne Yunan'ın yapıları. Karadeniz üstünde Yunan'ın yapıları. Ben de kilitledim Yunan.
Ben de kilitledim nenem ahırın kapıları.
Bu ne ya? Video çekiyor ya. Evli sustu.
Nedendir bilmiyorum, pençelerim ağlar. Nedendir bilmiyorum, pençelerim ağlar.
İki video çekiyorsa ağlıyor.
O kapılarında kara çiçekler bağlar. Onun kapılarında kara çiçekler.